Evet, yüz yıl önce Erzurum'un zor gününde nasıl dünya Müslümanlarının eli semaya kalktıysa, inanın bugün de aynı şekilde tüm dünya Müslümanlarının elleri semaya kalktı. Yüz yıl önce nasıl dünyadaki tüm kardeşlerimiz, tüm dostlarımız bizim için seferber olduysa, inanın bugün de dünyadaki tüm dostlarımız, tüm kardeşlerimiz bizim için seferber oldu. Bakın bugün Viyana'da miting var. Avusturya'da miting var. Niye biliyor musunuz? Erzurum'a ses vermek için. Dünyaya ses vermek için. Ne diyorlar biliyor musunuz? Siz oyunu milletin bozduğunu bilmiyor musunuz diyor. Gezi yalan, hedef talan. Oyun bu. Çünkü talanları bitmişti. Ak Parti iktidarıyla talan bitmişti. Onun için şimdi gezi yalan, her taraf talan. Dertleri bu. Ama bu millet size bu yolu açmayacak. İşte ne güzel yazmışlar. Oyunu millet bozar, finali sandık yazar. Olay budur. Olay budur. Eğer yüreğiniz varsa, eğer dürüstseniz, eğer demokrasiye inancınız varsa, milletin iradesine inancınız varsa, o zaman sandık geliyor. Sekiz ay var. Sekiz ay sonra buyurun sandığa, orada herkes boyunun ölçüsünü alır. Herkes. Kardeşler, milletimin tamamına sesleniyorum. Siz bizi iktidar yaptınız, ancak siz indirirsiniz. Milletten başka kimse indiremez. Ve biz iki güç tanırız. Bir hak, iki halk. Bunun dışında güç tanımayız.